Bugün temsilcimiz Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde Liverpool karşısında aldığı tarihi zaferi konuşacağız. Hoş geldin Berkay abi.
Hoş buldum.
Evet, sizin de bildiğiniz gibi Galatasaray dün e, evinde Liverpool'u Şampiyonlar Ligi'nde lig etabında bir sıfır yenerek bu sezonki ilk galibiyetini aldı Şampiyonlar Ligi'nde. Biz de bugün Berkay abiyle birlikte bu maçı değerlendireceğiz. Bildiğiniz gibi maç önünü de biz değerlendirmiştik. Evet abi, ilk olarak maçla alakalı genel düşüncelerini alalım maçın detayına inmeden önce.
Evet. <clears throat> Öncelikle Galatasaray'ı bir tebrik edelim. Uzun yıllar sonra bir Türk takımı Avrupa'da büyük bir maçı kazanmış oldu. Ki gol yemeden de kazandı ve iyi de oynayarak kazandı bence. Akıllı oynayarak kazandı. Öncelikle tebrik edelim. Okan Hoca ile ilgili Avrupa'da çok eleştiri vardı biliyorsun Eren. Ama biz kendi programımızda da konuştuğumuzda ki diğer e, insanlar da bunun farkındaydı. Yine en iyi oynadığı maçlar büyük maçlardı. Manu, Tottenham ve Bayern Münih maçlarını örnek göstermiştik. Bugün Okan Hoca bir büyük maça beklenenin aksine, beklenenin derken rakiplerin beklediğinin aksine demek istiyorum. Bizim beklediğimiz bir şeydi bu ama önde baskıyla tıpkı Münih maçında olduğu gibi mesela rakibi daraltarak çok ciddi, yani sadece önde baskıyla başlamadı, maçın genelinde de uzun bir bölüm boyunca önde baskı uyguladı. Adeta Liverpool'a bizim aramızda siklet farkı yok dercesine bir oyun oynadı diyebiliriz. Gerçekten öyle oynadı yani oyunu. Kork- korkarak bir oyun oynamadı. İstatistiklerin çok bir öneminin olmadığı bir maç oldu ki baksak Liverpool önde gibi gözüküyor ama maçı izleyenler biliyor ki onlar biraz kandırmaca. Çünkü Galatasaray akıllı bir oyun oynadı, doğru bir oyun oynadı. Ve sanki bugün Galatasaray penaltı olmasa da bir şekilde golü bulacak gibi de istekliydi ki bir sıfırdan sonra da öyle gol atmayayım gibi bir derde de girmedi. Genel gecenin akışında Galatasaray maçı kazanmayı hak etti diyebiliriz.
Evet, bir de bu önceki maçlarda da dedik Okan Buruk baskılı bir oyun oynuyor ama bu baskıyı tam olarak doksan dakikaya yayamıyordu bence, e, özellikle o ilk Şampiyonlar Ligi sezonunda, ama bu maçta çok iyi bir şekilde yaydılar önce o baskıyı, presi. Kadro kalitesinin de artmasıyla hem bir de o önceki oyunlarından da büyük bir ders çıkarmış gibi gözüküyor Okan Hoca bu konuda da. Evet abi, şimdi genel bir biraz bir oyuncu performanslarına değinelim. İstersen bir maçta gözüne çarpanları Galatasaray tarafında en beğendiğin isimleri alalım senden. Ben bu arada şöyle ekleyeyim. Ben çoğu kişi beğendim bir kişi hariç Galatasaray'ın ilk on birinde. İlk hariç.
Evet, genel olarak genel olarak iyi oynadı Galatasaray futbolcular dediğin gibi. Sonradan giren bazı oyuncular pek işte etkili olamamış oldu ama onlar da maçın atmosferine adapte olamadı diye. Mesela Sara Mara biraz dağınık kaldı sahada girdikten sonra. Zaten geç girdi bayağı da. Ama şöyle maçın başına baktığımız zaman savunma hattındaki oyuncular çok başarılı oynadı diyebiliriz. Savunma hattı tarafı. Özellikle Jakobs'un ekstra performansı vardı.
Davinson Sanchez ve Singo da gayet başarılı oyunlar oynadılar. Abdülkerim de dahil. Bu dörtlü iyiydi. Torreira'nın Torreira'nın Lemina'ya göre daha gezgin ve etkili oynadığını gördük. Ön alan presinde birçok topa ayak sokup Galatasaray'a topun geçmesini sağladı ve Galatasaray bunları tehlikeye dönüştürdü. Sonuca dönüştürmese de tehlikeye dönüştürdü. Torreira'nın ben orta sahada çok kıymetli bir oyun oynadığını düşünüyorum. Genel olarak ligin genelinde de zaten Torreira çok önemli bir oyuncu ama bugün biraz daha ekstra oynadığını düşünüyorum. Yunus Akgün bazı oyun açma çözme işlerinde etkili oldu yine. Biz bunlara değinmiştik. Barış Alper biraz daha mücadeleci ruhuyla sahadaydı. Bir, bir tık daha diğer arkadaşlarına göre etkisiz diyebilirim ben. Ki onun da etkili olduğu dakikalar var da. Osimhen evet gol kaçırdı ama maçın genelinde hücumda rakibi darlamalarıyla Galatasaray'ın gücünü hissettirdi.
Ki bir de abi Osimhen bence sakat sakat oynadı biraz. Çünkü o tam Osimhen sprintlerini göremedik. Bir tık daha temkinli oynadı gibi.
Özellikle bu ön baskıda kazanılan topu götürüp kaleci Alisson'a vurdu ya, Alisson tam sakatlandığı pozisyon.
Hı hı.
Yani orada Osimhen kalitesinde bir oyuncusun, oyuncunun o topu gol yapmasını bekledik. Yalan değil. Ama şöyle de bir gerçek var. Arkadan kovalayan Veysel Sarı değil, Konate olduğu için Konate de maşallah arkadan dokundurup duruyor.
Evet.
Yani rahat vermiyor orada şey. Çok hani göz, kolay gözüküyor pozisyon ama çok kolay değil. Ciddi bir sprint deparla ilerlediğin için o topa kontrollü vurmak da zor. Biraz da belli etti Osimhen ayak içiyle böyle bırakacağını. Alisson tecrübesinde bir kaleci de yemedi. Ama mesela belki yakın direğe falan deneyebilirdi orada. Hani bir Mbappe stili vardır ya, böyle uzak gösterip gibi yapıp yakına vuruverir.
Hı hı.
Burada o kadar zamanı yoktu ama sanki ben böyle bir sol aşağı doğru vursa daha etkili bir iş yapabilir diye düşünüyorum. Ama maçın genelinde Osimhen tartışılmaz. Yani dediğin gibi İlkay oyun aklı olarak, top döndürme olarak etkiliydi. Ama maçın içerisinde çok var olduğu anlar yani, yani İlkay'dan daha fazlasını bekliyoruz diyelim. Kötü oynadığını asla iddia edemem. İlkay iyi oynadı bu arada. Ki bazı pozisyonlar gerçekten kendi ön alan presinde bulunduğu konum harici orkestra şefliği de yapıyor. Dikkat ediyorum. Ya Şampiyonlar Ligi tecrübesi oluyor. Lemina'yı biraz standart buldum ama o muhtemelen hani biz konuştuk ya programda Eren, Torreira biraz daha ön alan baskına çıkıp Lemina tam bir altı numaraya dönüşebilir diye. Gerçekten Okan Hoca da böyle kullandı.
Hı hı.
Lemina daha durağan bir altı numara gibi pozisyon alıp Torreira direkt olarak hücumda ön alan baskısına çıktı ki bu arada Okan Hoca gerçekten bak Okan Hoca'yı çok eleştirdiğimiz durumlar oluyor ama çok e, cesaretli oynadı takım. Fark ettin mi bilmiyorum. Davinson Sanchez falan hücum bölgesine rakibiyle birlikte prese falan çıktı yani.
Evet.
Hani öyle ki aslında Liverpool bunu yapmak için çok tehlikeli bir takım. Bir anda savunma arkasına sarkabilir yani Liverpool.
Ki Liverpool tarafını da eleştirebiliriz birazdan. Bence onun da eleştirilecek çok şey var. Slot'un. Değiş yani Okan Hoca çok e, cesur oynadı maçı ve oynadığının karşılığını da aldı. Başardı. Oyuncular da becerdi bu işi. Hem Okan Hoca hem oyuncuları tebrik etmek lazım. Bireysel olarak da genel olarak hepsi iyiydi. Savunma hattını ama ekstra övmek isterim bu maç. Osimhen ve savunma hattını ve Torreira'yı.
Evet, şu bilgiyi vereyim abi sana. Temsilcilerimizin Şampiyonlar Ligi'ndeki son üç galibiyeti de Okan Buruk'tan gelmiş. Başakşehir başında yenmiş Manchester United'ı. Galatasaray başında Manchester United'ı yenmiş ve şimdi Liverpool'u yenmiş. Son üç galibiyet de Okan Hoca'ya ait ama yani son beş sezonda ha?
Premier Lig takımlarına karşı mı? Premier Lig takımlarına karşı mı diyorsun?
Hayır, genel olarak
Niye? Başka kimse almıyor muymuş galibiyet?
Şampiyonlar Ligi'nde işte son beş senedir evet.
He, Şampiyonlar Ligi'nde. Şampiyonlar Ligi'nde başka oynayan takımımız mı var? Evet, <laughs> zaten bir tek Galatasaray var.
Abi hayır hayır. Ya ilk galibiyet Başakşehir'le sonra Galatasaray'la gelmiş. Yani son beş senede Şampiyonlar Ligi'nde üç galibiyetimiz var. O da ayrı bir rezillik ama.
Yani gidemiyoruz zaten. Tek takımla falan gidiyoruz. İşte Galatasaray gidiyor hep şampiyon olup. Yani zaten Galatasaray genel Şampiyonlar Ligi karnesi kötü. Dürüst konuşmak lazım. Bugün çok büyük övgüler hak ediyor ama genel olarak kötü, biliyorsun işte hangi takımlara neler oldu geçen sene falan da. Ama şey yani bugün ekstra bir oyun. Bu bu arada şununla da alakalı. Biz programda da konuştuk. Ben bu cümleyi kurduğumu hatırlıyorum. Olay Liverpool maçı olduğu için futbolcuların konsantrasyonu bir başka olacaktır diye konuşmuştuk yani. Söylemiştim ben de bunu. Bu, bu bir gerçek. Bu dünyanın her, her takımında olur yani bu. Daha kendinden daha değer olarak yüksek ve e, iddialı bir takıma karşı oynuyorsan futbolcular hani nasıl Şerif Real Madrid'i yendi mesela.
Evet.
Hani sadece taktiksel olarak mı yendi? Hayır abi, o bir ruh yaşıyordu takım gibi düşün ve bunun gibi başka maçlarda da örnek verilebilir. Bugün de öyle bir gün. Ya bugün Galatasaray'ın rakibi Liverpool değil. Uyduruyorum. Everton olsaydı, salladım. Galatasaray bu kadar iyi oynamazdı mesela. Demek istediğimi anladın mı?
Bu kadar hırslı oynamazdı yani en azından.
Yani bu kadar hırslı, bu kadar mücadeleci oynamazdı. Belki yine kazanabilirdi. Everton da kötü bir takım oldu örnek olarak ama daha iyi bir takım oturtalım oraya. Aston Villa olsun mesela.
Ya Bodo diyelim işte ya. Bodo hem Galatasaray fikstüründe de var.
Yani Bodo. Evet. Ki mesela bak Bodo maçı tehlikeli bir maç yani.
Evet.
Bodo bugün, bugün de yenilmedi Bodo bu arada Tottenham'a. Ee, bakalım yani evet. O şeyi bugün Galatasaray o isteği, arzusu çok üst düzeydi yani. İnanılmaz üst düzeydi.
Evet. Liverpool tarafıyla alakalı bir yorum al- alayım abi senden. Hem kısaca hem Arne Slot'un rotasyon yapması hakkında hem de genel olarak Liverpool'un bugün oynadığı oyunla alakalı.
Vallahi evet, ufak tefek rotasyon vardı ama Galatasaray'ın galibiyetine leke sürdürmeyelim. Genel olarak takım e, oyunu yani çoğunluk evet.
Yani üç kişi, üç dört kişi sanırım ilk on birden rotasyon yapmış.
Evet, çoğunluk yerindeydi işte. Muhammed Salah'ı net bir şekilde söyleriz. McAllister'ı söyleriz. Başka?
İshak bir de.
He, Isak yoktu bir de doğru. Ama zaten hani Isak yok, Gakpo oynuyor. Bence Gakpo da çok etkili. Gakpo da iyi oynadı bu arada bence.
Evet.
Oynadığı bölümde. Etkiliydi. E, Ekitike'den falan. Şöyle ki Ben şeyi çözemedim Eren. Sen çözdüysen bana anlat. Neden Liverpool diziliminde Frimpong sağ kenarda açıkta beklerken e, Szoboszlai sağ bek gibi konumlanıp hem Galatasaraylı Barış Alper'i karşılıyor ve savunma yapmaya çalışıyor da Frimpong önde kalıyor da o şekilde bir top çıkarırken hadi bir nebze e, ayak becerisini kullanıyor, Frimpong'u da kaçırıyor diyelim. Neden ama savunma yaparken sanki sağ bek o oynuyor, Frimpong önde gibiydi. Ben böyle gördüm.
Zaten öyle oynuyorlar genelde. Ya Szoboszlai şu an beke evrildi gibi duruyor Liverpool'da. Çünkü çoğu maçta sanırım bu da bu arada eski Beşiktaş teknik direktörü Van Bronckhorst'un işiymiş. O yani önermiş Arne Slot'a. Bu sezon genelde Szoboszlai'yi özellikle son maçlarda hep bekte kullanıyorlar onu.
İç, içeride misin evlat?
Evet.
Yani, ya şöyle son maçlarda zaten Palace maçında yedek beklerle oynuyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ben o maçı bakmıştım. Oradan dikkat etmemişim demek ki. Bana biraz mantıksız geldi. Açık konuşayım yani. Bilmiyorum. Hocanın tabii farklı da şu maç özelinde özellikle Barış Alper gibi fiziki olarak yıldırıcı bir oyuncunun eşleştiği adam bence Szoboszlai olmamalı. Ki bugün de çok verim aldığını düşünmüyorum. Ki Szoboszlai'nin ne kadar tehlikeli şutlar attığını, kaleye yaklaştığında ne kadar tehlikeli işler yaptığını biliyoruz. Kaleden uzak kullanmak ne kadar doğru ben anlamadım tam o olayı. Şahsi fikrim. Ki maçın son bölümü tabii Galatasaray'ın da biraz artık yorgunluğuyla birlikte skoru tutma odaklı oynamasıyla da alakalı bu ama Szoboszlai ön tarafa geldiğinde Liverpool ataklarını yönetmeye çalışan adam ona dönüştü bir anda mesela. Bu adamın ben maçın genelinde de bu şekilde görevlendirilmesini beklerdim şahsen. Onu biraz garipsediğimi söyleyeyim. Liverpool bu arada bence e, oyun kurmakta zorlanıyor. Burada Galatasaray'ın çok ciddi presinin de etkisi var tabii ki. E, ki bence Curtis Jones falan iyi günündeydi. Ben öyle düşünüyorum yani. Bayağı bir orta sahada e, ayakta kalıp top çıkardığı pozisyonlar da oldu ama o baskı yüzünden topu çok kaybettiği de oldu. O, e, Gravenberch başta olmak üzere birkaç da net pozisyon da oldu hatta biliyorsun. O dönüşlerde sıkıntı yaşadı ama burada Galatasaray'ın e, bu Galatasaray'ın çok şiddetli bir baskısı vardı.
Çok basit hatalar yaptılar.
Onu da söyleyelim. Biz bu ben maçı izlerken Galatasaray ikinci yarı baskı yapamayacak. Yapamadığı zaman da Liverpool'u akın akın izleyeceğiz diye yorumladım bir Galatasaraylı arkadaşıma. Tehlike bekliyor diye. Ama Galatasaray ikinci yarıda yaptı o presi. Hani belki şiddeti biraz daha düştü ama yaptı. Ve Liverpool'u rahat çıkarttırmadı cidden. Valla Liverpool'da çıkamadı. Bir yandan ön alan baskısına çıkarken savunma arkasına Liverpool oyuncuların kaçmasını beklerdim. Uzun toplarla ki bunu becerebilen bir takım Liverpool. Van Dijk olsun, bekleri olsun falan. E, ona da izin vermedi.
Galatasaray çok iyi.
Evet. Çok iyi hazırlanmışlar o maça.
Emre Belözoğlu'nun lafı vardı. Galatasaray Emre Belözoğlu, Emre Belözoğlu'nun lafı vardı. Doğru parselasyonla. Anlatabiliyor muyum?
Hmm.
Onları Okan Hoca halletmiş yani.
<laughs>
Gerçekten, gerçekten çok iyi hazırlanmış, hiç söyleyeyim. Ama Liverpool'da da sorun var Eren. Yani üretkenlik adına sorun yaşıyor Liverpool.
Evet.
Zaten konuşmuştuk maç öncesinde de son maçlarda iyi gitmiyor. Sıkışıyor gibisine. Erken baskıda golleri buluyor sonra duraksıyor diye. İşte erken baskıda da golü bulamadığında Liverpool sıkıştı cidden. Bakalım.
Evet. Abi videoyu kapatmadan önce seni biraz eskiye götürmek istiyorum. E, kura çekiminin olduğu güne. Bildiğin gibi T F Başkanı e, Ş- İbrahim Hacı Osmanoğlu kura çekimi yapıldığı gün Liverpool eski Liverpool değil tarzında bir e, lin- linçlenmişti o açıklamadan sonra.
Ee, ya linçlediniz adamı, linçlediniz. Ey! Adam bugünleri görüp demiş ki Liverpool geçen seneki Liverpool değil. Eski derken adam geçen seneki şampiyon Liverpool yok demek istemiş de kimsenin haberi yok. İşte böyle bir T F F başkanımız var. Kıymetini bilen yok. Adam çoğu futbol adamının düşünemediğini farkında. Futbolun içinde adam. Ey, ey. Şey, şaka bir yana Galatasaray şu an kağıt üstünde beklenenin önünde bence. Çünkü bana sorarsan ki biz bunun puanlandırmasını da yapmışızdır. Şu an kime ne kadar puan verdiğimi hatırlamıyorum ama biz Liverpool'dan sıfır puan bekliyorduk. Frankfurt'tan da bir puan bekliyordum ben şahsen.
Bir puan alır diyordu.
Evet şahsen. Biz iki ma- bu, bu ilk iki maçtan bir puan bekliyordum ben. Galatasaray şu an üç puanla çıktı.
Evet.
Ve bu üç puan Frankfurt'u yenip Liverpool'a yenilseydin bununla aynı üç puan olmazdı. Şu an mental anlamda çok daha güçlüsün. Çünkü sen Liverpool'u yenmiş bir Galatasaray olarak devam edeceksin Şampiyonlar Ligi'nde. Liverpool'u yenmiş olmak ne demek? Sen Manchester City'yi de yenebilirsin. Atletico'yu da yenebilirsin. Ha, yenemezsin, yenersin ayrı konu. Ama hani bu futbolu oynayabilecek gücün var. Bugün Frankfurt'u bir sıfır yenip Liverpool'a beş bir yenilseydin sen City maçında da senin bacakların titreyecekti. Bir beşlik altılık daha olur muyum diye. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Evet.
Galatasaray bence şu an iki maç üzerinde üç puan ve Liverpool galibiyetiyle çok iyi başlamış oldu.
Evet.
Bu kadar.
Zaten dediğin gibi o maçı da burada yorumladık, Frankfurt maçını. Onu da aynı şekilde bir özet geçelim. Yani dediğim gibi zaten maçta da saçma goller yediler aslında. Ama biraz böyle absürt oldu yani Frankfurt'tan beş yiyip Liverpool'u yenmek. Tam bizim Türk takımlarımıza <laughs> yakışacak bir şey tablo ortaya çıktı bence. Ama dediğin gibi yani verdiğimiz puanı şu an çoğu kişi bu iki maça bir puan yazıyordu. Buna rağmen Galatasaray bu iki maçın sonunda üç puan aldı şu anda ve dediğim gibi mental olarak da çok yükseldi artık. Yani kendilerine daha çok inanan oyuncular buradan sonra diye düşünüyorum diyeyim. Ve istersen abi programımızı kapatalım. Senin de ekleyecek bir şeyin yoksa.
Son mesajımı veriyorum.
Evet.
Klasik bir Türk, Türk Ligi olayıdır bu. Galatasaray Liverpool'u yendikten sonra muhtemelen hafta sonu Beşiktaş'a yenilecek. Bu, bu, bu tahmini de yapayım.
Ben de rahat yeneceğini düşünüyorum Beşiktaş'ı ya.
Hadi bakalım, hafta sonu programda görüşürüz o zaman.
Evet. Maç önü programımız da olabilir bu arada. Onu da takipte kalabilirsiniz derbi öncesi.
Evet.
Diyeyim. Evet. Videomuz hoşunuza, hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olup video like atabilirsiniz. Aynı şekilde siz de yorumlarda maçla alakalı görüşlerinizi bizle paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.